Ha, Ehbap. Abi biz de seni bekledik ya. Neredesin sen? Ne bu? Merhaba, kolay gelsin. Bu mekanın ehbap spesiyeli çok güzelmiş. Bana güzelinden bir ehbap spesiyel hazırlar mısınız? Çok acıktım. Teşekkür ederim. Bunu seni nasıl kaldıracağız biz ya? Ehbap sen oradan kapat, ben de geliyorum.
Ya Allah bismillah. Evet.
Yok, bir şey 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 yok.
Dur kaza yapma dur. Dur bekle. Ha. Aç, kapı aç.
Baba Vizyon Truck gelmiş.
Gel, dur. Bekle.
Oo, Vizyon Truck.
<laughs> Tanıdın mı abi?
Ehbap hoş geldin.
Tanıdın mı? <laughs> He he la.
YouTuber değil mi? Vizyon Truck.
Paylaşımda. Selam ver. Miray. <laughs> Burası da bizim tezgahımız Ehbap. Güzel mi?
Sana ne yaptın Ehbap? Adlar iyi mi?
Oradan bir tane spesiyel sallasana abi.
Kafa sallıyor ya.
Gel bak Ehbap.
Bu arkadaşlar bir çay verin ya.
Ya çay verersen.
Vizyon. Abi çay yemek yene kadar içer. Ehbap çay içmişsin. Ama bu kadar da beklemiyordum ha. Vallahi helal olsun. Miray, oradan bir tane ayran getirsene bana. Aha, bu da bizim ikramımız olsun. Bekle parayı çekin vereyim. Bana bak, hem kartın hem de fişin. Bak, tabağımı getir ha.
Seni hiç alakadar etmez.
Tamam mı? Unutma. Boşta gönderme hadi.